Yani memlekette gavur gezecek, turist paraya ihtiyacı var şu bu ama hoca gezmeyecek yani.
Benim bir tek istediğim okulda birkaç tane daha Kur'an kursu açılsa var ya, belki bir sürü Müslüman gitsin.
Bizim Bodina Caddesi'nde bu Makbul denen bir yer var. Şok falan var.
Evet.
Onun yan tarafında 30 tane talebemiz oluyor. Hafızlık talebesi, 7 tane de Arapça talebemiz var. Onlar buranın manevi olarak komutanları. Ama hocalar da böyle sahada gezecek, esnafları ziyaret edecek, namazdan, Kur'an'dan, abdestten bahsedecek. Acizane de size söyleyeyim. Yani diyor ki şunları yaparken yapıyorsunuzdur. Bir salavat-ı şerife, bir Fatiha okursanız belki yiyen turistlerin imanına vesile olursunuz. Vallahi bu iş böyledir. Ulema şöyle der. Huşu üzere alınmayan abdest ne demek? Huşu üzere kılınmayacak bir namaz demek. Ama huşu üzere alınırsa huşu üzere de namaz olur. Siz de böyle güzelce niyet ederseniz Ya Rabbi bunu yiyen namazına vesile olsun, Kur'an'ına vesile olsun, iman yoksa imanına vesile olsun. Vallahi o gayretin Mevla'nın gayretine dokunur. Ondan sonra bir bakmışsın 10 sene sonra, 5 sene sonra iman ile müşerref olmuş, senin de payın olmuş olurdu. Allah'ım inşallah bu hassasiyeti hepimize nasip eylesin. Namaz mevzusuna da dikkat edelim. Rabbimiz 80 küsur yerde akimussalah, namazları kılın kullarım. Rica değil, minnet değil. Allah'ımızın emridir. Bak şurada müşteriyi 20 dakika, 30 dakika bekletemiyorsun. Diyor kardeşim benim acelem var. Veriyorsan ver, vermiyorsan yan dükkana geçeyim. Ya bu müşteri bekletilmiyor da bu Allah ne olacak ya?